Majesteleri, size iyi geceler.
Gidemezsin.
头望，天色又将晚，期许了蓝色的心愿。
Burada benimle uyuyacaksın.
竹林间，落叶光丝线，细数着时光的情节，
Ne? Aynı şeyi ben sana sormalıyım. Burası benim odam.
却转不过早已笃定的弯。谁还在谁心欢？若
Sen benim cariyemsin. Kimsenin eziyet etmesine izin vermem.
是多情，你看我目光，也是我割舍不 下的一道伤。
Saçının teline bile dokundurtmam. Önce gerçekten sinirlendim. Nasıl olur da bana inanmazsın? Sen benim kraliçe cariyemsin.
路 漫长，心追 逐它的远方，可谁将谁先忘？
Eğer biri sana zarar vermeye kalkarsa onu asla affetmem. Gitmene izin vermiyorum. Bir adım daha atmaya cüret edersen seni hiç affetmeyebilirim.
看不穿，空落泪被牵绊，又无法释放。怎奈何，转身注定是孤单，愿不奢求原谅。望山河，思念情未沉，年年月月空山。言笑间，花落雨纷纷，不过是一个转身。
Biraz su iç.
Majesteleri, Han devleti zayıf. Çin devletinin Han'ı ele geçirmesi kolay bir başarı olacaktır. O nedenle niçin önce Han'ı fethetmiyoruz? Bu askerlerimizin moralini yükseltir, ordumuza yeni bir ivme kazandırır. Bu diğer devletlerin de gözünü korkutacaktır.
Hanfei ne düşünüyor?
Majesteleri, benim düşünceme göre zayıf Han dünya için bir tehdit değil. Han'ı yok etmek yerine neden önce Cao'yu yok etmiyoruz? Çünkü Cao devleti şu anda oldukça güçlü. Eğer Cao'yu fethetmeyi başarırsak Çin'in gücü diğer 5 devletin gözünü korkutur.
Hanfei, öncesinde Chu'ya bir elçi göndermek ve Cao'ya saldırmalarını sağlamak için oradaki önemli yetkililere rüşvet vermeyi önermiştiniz. Cao ve Shi birleşseler bile bu sorun olmaz. Benim görüşüme göre yakındakini bırakıp uzağa yöneliyorsunuz ve mantıksız şeyler söylüyorsunuz.
Buradaki herkes Cao ve Shi'nin güçlü devletler olduğunu biliyor. Bu iki devleti yıkabilirsek ittifak kendiliğinden dağılır.
Lord Fei, amacınız Çin'in tek hakim devlet olması için strateji geliştirmek değil mi yoksa? Han devleti Çin'e gönüllü olarak boyun eğiyor gibi görünse de aslında Çin'i sevmediğini, hatta nefret ettiğini biliyorsunuz. Şu ana kadar 6 devlet arasında çıkan tüm savaşlarda Çin'i zayıflatabilmek için defalarca tuzak kurdu. Han devleti güvenilir değil. Bu ittifakı dağıtmak için önermek istediğiniz hiç mi bir şey yok?
Beni yanlış anladınız.
Ben düşüncemi söyledim. Bu elimdeki sizin yazdığınız metinler. Burada Han devletinin Çin devletiyle karşılaştırıldığında küçük bir beylik gibi göründüğünü yazmışsınız. Ayrıca Cao'nun ise Çin'e felaket getirebileceğini. Ama gerçek şu ki herkes en zayıf olanın Han devleti olduğunu biliyor. Rakip olarak bile düşünülemez. Öte yandan Cao hala güçlü bir devlet. Ve siz bunu bile bile Çin devletinin savaşması için oraya göndermek istiyor, ordumuzu zayıflatmayı hedefliyorsunuz. Bu majestelerini yanıltma girişimi değilse nedir? Bana kalırsa Han devletini yaşatabilmek için gizli bir amacınız var sizin.
Han'ı yaşatmak mı?
Majesteleri.
Majestelerini düşünceli görüyorum.
Düşünceni bilmek istiyorum. Lord Hanfei hakkında ne düşünüyorsun?
Lord Fei'nin konuşma becerisi zayıf ama güçlü bir kişiliği var. Entrikacı olmadığı şüphesiz. Savaşan devletler döneminde herkesin nam için yarıştığı bir ortamda bu nadir bir meziyet.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Büyük Çin altı devleti birleştirmek istiyor. Bunu herkes biliyor. Birinin kendi devletinin bekasını düşünmeyecek olduğunu düşünmek iddialı olur. Benim görüşüme göre Lord Han Fei Çin'e katılarak majestelerine tek devlet için yardımcı olmak istediğini gösterdi. Bunun majestelerini kızdıracağını bilse de bence samimi.
Söylediklerin mantıklı. Peki eşimin düşüncesine? Bu meseleyi nasıl ele almam gerekir? Ne Han'dan yana ol, ne de Zhao'dan. Sadece tarafsız fikrini bilmeliyim. Bana düşünceni söyle.
Tüm strateji uzmanları kralın kendi planını kullanmasını isteyeceklerdir. Hepimiz insanız, zaaflarımız var. Bencilce davranacaklar. Kimi ün çıkar peşinde olacak. Kimi samimi konuşacak. Ama kalbiniz doğruyu seçecek. Majesteleri uzmanları takdir edebilir ama sizi kontrol etmemeliler. Tıpkı benim gibi. Ben ne dersem diyeyim, bu dünya hala majestelerinin. Sonunda inisiyatifi sizin almanız gerekecek. Oynama sırası sende.
Lee! Sonunda seni bulabildim.
Kraliçem.
Geçen görüştüğümüzde bana verdiğin kırmızı hurmalar bitti. O kadar çok beğendim ki varsa
Hoş geldiniz.
Anne?
birkaç tane daha alırım.
Kırmızı hurma mı? Maalesef kraliçem. Ama çoğunun güneyinden mandalinalar var. Cihan, getir lütfen.
Hemen. Çu'nun güneyinden mi?
Hı hı.
Onları sana Huayang cadısı verdi ha?
Aa,
O zaman zehirlidir, onları sakın yemeyin. Hayır, ben onları yemem, siz de yemeyin. Bunlar zehirli, sakın yemeyin.
Kraliçem.
Hepsini atın. Hayır hayır, zehirli bunlar. Evet evet, sakın yemeyin. Sakın yemeyin. Yemeyin sakın.
Tamam, yemeyeceğiz.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.